Aksa'nın burada olmasının sebebi benim. Soruyor ama Aksa'nın burada olmasının tek sebebi, en büyük sebebi Ulusal Birlik Partisi'dir nokta. Bunun uzatılma sözleşmesini C T P imzalamış olabilir. Hiç alakası yoktur. Neden alakası yoktur? Sen dönem, dönem hükümette olduğun dönemde kendi üretimini yapacak yatırımı yapmazsan ve ertesi gün Sedat Başbakan olur, Hasan Başbakan olur, ben göreve geldiğimde yatırım yoksa Aksa'da ben çekip gidiyorum derse ve uçaklar, özel uçaklarla Türkiye'den Enerji Bakanları gelirse Aksa'nın özel uçağıyla ve sana derse sen üretim yapmayacaksın, bütün üretimi Aksa'ya devredeceksin, böyle bir baskı altındaysan ve bunu yapmadığın zaman işte ekonomik protokoller imzalanmazsa, topluma maaş ödenemezse, toplumda sağ olsun ve sağ olsun iki gün dayanamazsa maaşı geç almaya ve isyan ederse, böyle de bir toplum var. Gerçeği de konuşalım. Hatırlayın o zaman C T P hükümetteydi gene dört gün geç ödenmişti galiba ma- maaşlar.
Evet.
En samimi diyeceğim dostlarımızın sendikaları, üyelerinin talebi üzerine siyah çelenk oldulardı gelip. Yani bunlar da gerçeklerimiz. Yani böylesi bir durumda seni muhtaç ediyorlarsa eğer Aksa'nın dayatmasına veya deniz aşırı gelen talimatlara uyma zorunda kalıyorsan kusura bakmasın ama sözleşme uzatmak zorunda kalır. Sen gereğini yapıp da yatırımını yap zamanında. Bugün hala daha yatırım yapılmaması için kendi imzaladıkları protokola rağmen yatırım yapılmadı Aksa, şey, Kıptek'e ve yarın geldiğinde gene Aksa sözleşmesi ve dendiğinde Aksa size dediği zaman e sorry arkadaşlar da ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum, vazgeçtim, sözleşmemiz bitti. Hatta bitmeden ben yenilemiyorum sözleşmeyi. Gidiyorum. Tek taraflı feshedip kaçıyorum. Şu an Aksa'ya bizim yüz elli iki yüz milyon T L borcumuz var. Kıptek'in ödemediği para var. Buna karşı ben gidiyorum dese ne yapacağım? Kim üretecek elektriği?
Tam bu noktada bir başka olay daha yaşandı ama birçoğumuzun gözünden kaçtı hocam. Siz Aksa yöneticisi olarak düğün değil, dernek değil, hani bayram değil, seyran değil, aniden hiçbir yerden güvence almadan çok ciddi büyüklükte ve maliyette jeneratörleri yükleyip Mağusa Limanı'na getirir misiniz? Aylarca bekletilip tekrar ondan sonra geri götürür müsünüz?
E, tabii ki yapmazsın. Sana tabii ki biri. Ama bunu zaten gizli bir şey değil ki hocam.
Neden getirdiler? Neden çıkaramadılar? Neden geri gitti?
Şimdi neden getirdiler? Çünkü ya Kıptek'e söyleyeyim, çok basit söyleyeyim. Girsin birileri Google'a şunu yazsın. iki bin on iki bin on iki K K T C T C Mali İşbirliği Protokolü ve iki bin on, iki bin on üç iki bin on beş. Çok net tabii şey cümleler var içinde. Kıptek'e yatırım yapılmayacak nokta. E şimdi Kıptek'e yatırım yapılmayacaksa ve üretim talep de artıyorsa üretimi kim yapacak? Aksa yapacak. Aksa nitekim yapacağını daha önce T C Enerji Bakanı bile gelip Sayın Ferdi Sabit Soyer'i maçtan çağırıp, kendi cümlelerini söylüyorum, M T G maçından çağırıp da şunu diyen bir yapıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Siz elektrik üretmeyeceksiniz, hepsini Aksa üretecek dedi. Aksa tabii ki böyle bir gücü arkasında görürse Hele de U B P döneminde ise, hele de U B P çıkıp da basının önünde anavatandan ne gelirse ben noktası virgülüne dokunmadan imzalarım diyorsa ve bunu demesine rağmen bu ülkede yaratılan yapıdan dolayı birinci parti seçilebiliyorsa, bugün istediğimiz kadar biz eleştirelim burada. Yarın seçim olsun, Ulusal Birlik Partisi birinci partidir. <laughs> O yüzden yani ben yani bunun içinden çıkmanın, o yüzden yeni düzenin baş manşetine geri dönerim ben.
Evet.
Sorun buradadır.
O ne demek?
Sorun budur yani. Biz istediğimiz kadar konuşalım. Yani doğru bir tanedir. Doğruyu konuşuruz biz. Nitekim bizim söylediğimiz doğruları dün Sayın Hasipoğlu da söyledi. Geçen gün Sayın Taçoy'u dinledim. Yani hayretler içerisinde. Sayın Taçoy Enerji Bakanı'dır. Sayın Taçoy enerji konusunda Aksa'yı ve enerji üretimini halka şikayet etti. <laughs> Enerji Bakanı sensin ya. E bana mı şikayet ediyor?
Geçen gün de Çalışma Bakanı aynı şeyi söyledi patronlar için.
Ha, e tabii canım. Patronlar dedi vergi kaçırıyor. Sen nasıl başbakan te telefon konuşmasında demedi mi?
Başbakan ayrı telefon görüşmesi, o başka.
Yani
Onu da özel hayatın gizliliği noktasına da.
hayır ama Sayın, Sayın Başbakan ilk defa söylemedi ki bunu. Evet. Sayın Başbakan daha önce de söyledi bunları. Yani hükümet ülkede vergi kaçıran iş adamlarını, Enerji Bakanı kendi şu an yatırım yapmayarak yine mecbur olup muhtaç olacağı Aksa'yı ve hükümetin parti milletvekilleri Aksa'yı bize şikayet ediyorlar. Yani ne yapayım ben gideyim yani Aksa'yı sözleşmesini mi feshedeyim? Yoksa Aksa iki bin yirmi dört geldiğinde Aksa'ya ihtiyaç duymamak için şu an gidip ben Aksa'nın e, yerine santral mi alayım, ben mi alayım yani? Alayım o zaman gidip yani.
Bu arada ironik bir de mesaj var. Mehmet Ali Beyoğlu diyor ki sizin ikinizi partinizden ihraç mı ettiler? Bizim öyle bir derdimiz yok. Hasan Hoca'nın da yok. Doğru bildiklerimizi biz söylemeye devam ederiz.
Ben her zaman söylerim. Doğru benim için bir tanedir.